Franz Kafka, Dönüşüm. Gregor Samsa bir sabah böcek olarak uyanır. Kalkmak için yatağında debelenir ama başarılı olamaz. Üstelik işe de yetişmesi gerekmektedir. Dakikalar sonra nihayet yüzüstü döner ve sonra da yataktan aşağı düşer. İncecik bacaklarını kullanmayı bilmediği için yürümeyi de başaramaz. Gregor Samsa, annesi, babası ve kız kardeşiyle birlikte yaşamaktadır bu evde. Uzun süredir gezici satıcı, yani pazarlama elemanı olarak çalışmaktadır. Satışlardan pay da aldığı için geliri iyidir. Ve geliri arttıkça evdeki yeri ve itibarı da artmıştır zamanla. Ancak işte bugün yatağından bile çıkamamaktadır. İşe gitmek için bindiği trenin saati geçmek üzeredir ve o hala ayakları üzerine kalkamamıştır. Nihayet az sonra kapı çalınır ve işe geç kaldığını söyleyen şefinin sesini duyar. Annesi şefi şu sözlerle avutmaya çalışır. Oğlumun aklı fikri işindedir. Akşamları dışarı bile çıkmamasına içerleyip duruyorum. Sekiz gündür şehirde olduğu halde bir akşam bile evden dışarıya adımını atmadı. Bizimle birlikte ya masanın başında oturur, ya sessizce gazete okur ya da tren seferlerini ezberler. Ancak bu sözler şefi etkilemeye yetmez. Kapıyı açması için diretirler. Gregor bir şeyler söyler ama güya böcek ağzıyla söylediği hiçbir söz anlaşılmaz. Şef, bizi budala yerine koymaya çalışıyor diye düşünür. Gregor artık elleri olmadığı için ağzıyla kapıyı açmaya çalışır. Bu sırada şef gitmiştir ama kapı hala kapalıdır. Nihayet güç bela kapı açılır. Odada dev gibi bir böcek gören aile ne yapacağını, ne diyeceğini şaşırmıştır. Bir şekilde odasından çıkmayı başaran Gregor'a babası bir elma fırlatır ve elma onun sırtına saplanıp öylece kalır. Zamanla ona yardım edebilen tek kişi kız kardeşi Grete olur. O evdeki atıkları, çürümüş peynirleri getirip yemek diye odasına bırakmaya başlar. Tuhaf bir şekilde çürümüş, küflü yiyecekler onu cezbetmeye başlamıştır. Buna karşın taze yiyeceklerin tadını ise beğenemez. Görünüşüyle huzursuzluğa sebep olduğunu fark eden Gregor, ne vakit kardeşi Grete odasına gelse hemen kaçıp yatağının altına gizlenir. Bundan sonra o, yatağın kanepenin altına gizlenmeyi bir alışkanlık haline getirir. Bir diğer alışkanlığı ise duvarlarda yürümesi ve hatta tavanda baş aşağı durmasıdır. Grete, onun bu huylarını fark edince odadaki mobilyaların gereksiz olduğunu ve onun hareketlerini engellediğini fark eder. Böylece o, mobilyaları dışarı çıkarmak ister.
Ancak annesinin bu işe gönlü razı değildir. O şöyle düşünmektedir. Mobilyaları buradan uzaklaştırmakla onun iyileşmesinden bütün ümidimizi kaybettiğimizi ve onu merhametsizce kendi başına bıraktığımızı göstermiş oluyoruz. Bence en iyisi odayı daha önce nasıldıysa aynen o şekilde bırakmaya çalışmak. Hiç olmazsa Gregor tekrar aramıza geri geldiğinde böylece her şeyi tıpkı eskisi gibi bulur ve arada başından geçmiş olan şeyleri de kolaylıkla unutuverir. Bu esasında doğru bir düşüncedir. Zira Gregor eşyaları taşınırken şunları hisseder. Sevdiğim her şeyi benden alıyorlardı. İçinde kıl testeresi ve başkaca aletlerimin bulunduğu dolabı dışarıya taşımışlardı bile. Şimdi de ticaret yüksekokulu, lise, hatta ilkokul öğrencisiyken ev ödevlerimi yazdığım, döşemeye iyice gömülmüş olan yazı masasını yerden oynatmaya çalışıyorlardı. Sonuçta oda boşaltılır ve bu sırada annesi ilk defa oğlunu bir böcek olarak görür ve bayılır. Zaman içinde aile onun bu haline alışmıştır. Grete sabahları işe gitmeden önce ona yiyecek bir şeyler verir ve akşamları da kalanları süpürgeyle küreye toplar. Eve alınan hizmetçinin ona bok böceği demesi de yine kimseyi rahatsız etmemiştir. Ve işin tuhafı bu yaşlı kadın ilk defa gördüğü bu yaratıktan hiç de korkmamıştır. Gregor artık eve para getirmediği için alt kat üç adama kiraya verilir. Böyle olunca da oradaki tüm eşyalar onun odasına doldurulur. Gregor boğulacak gibi olmaktadır ama bu kimsenin umurunda değildir. Bir gün Grete salonda keman çalmaya başlar. Kiracılar da salondadır o sırada. Müziği duyunca Gregor duygulanır. Kız kardeşini konservatuvara göndermek en büyük isteği olmuştur hep. Oysa salondakiler sanki bu güzel müziği anlamıyor gibidir. Öfkelenir ve üzülür Gregor. Kız kardeşine "Gel benim odamda çal kemanını, ben senin değerini anlarım" demek için salona girer. Elbette o salona girmekle her şeyi mahvetmiş olur. Oradaki herkes korkar, tiksinir, öfkelenir. Ertesi gün Gregor kardeşinin şu sözlerini duyar. O bizi öldürüyor. Gerçekten kardeşimiz olsaydı bizi bırakıp giderdi. Çünkü bir hayvanla yaşamamıza müsaade etmezdi. Bu acı sözler Gregor'u derinden etkilemiştir. Belki de o bu sözlerin doğruluğuna inanarak bir şeyler yemeyi keser ve sabaha doğru da ölür. Ve finalde şunları okuruz. Hizmetçi yüksek sesle karanlığın içine doğru bağırdı. Gelin şuna bir bakın hele. Gebermiş. Orada yatıyor. Geberip gitmiş.
Onun öldüğü günü dinlenmeye, gezintiye ayırmaya karar verdiler. Böyle bir arayı sadece hak etmemişlerdi. Buna kesinlikle ihtiyaçları da vardı. Böylece masanın başına oturup üç tane özür mektubu yazdılar. Bay Samsa kendi müdürlüğüne, Bayan Samsa kendilerine sipariş verenlere, Grete de iş yeri sahibine. Mektupların yazımı sırasında temizlikçi kadın sabah işlerinin bittiğini ve gidiyor olduğunu söylemek üzere içeri girdi. Üç mektup yazarı önce kadına hiç bakmaksızın sadece başlarını salladılar. Temizlikçi kadın hala gitmeyince ancak başlarını kaldırıp kızgın bir ifadeyle baktılar. "Ee?" diye sordu Bay Samsa. Temizlikçi kadın gülümseyerek kapıda dikiliyordu. Sanki aileye büyük bir müjde verecekti de bunu ancak adam akıllı sorup öğrenmeye kalktıklarında yapmak istiyor gibiydi. Şapkasının üzerindeki neredeyse dik duran ve Bay Samsa'nın kadının işe girdiğinden bu yana sinirine dokunan küçük deve kuşu tüyü hafifçe dört bir yana doğru sallanıyordu. "Söyleyin bakalım ne istiyorsunuz?" diye sordu Bayan Samsa. Temizlikçinin en çok çekindiği kişi oydu. "Evet," diye yanıtladı kadın ve içten gülmesi yüzünden konuşmasına hemen devam edemedi. "Şey efendim, yandaki şu şeyin nasıl yok edileceğini siz hiç düşünmeyin. Onu ben hallettim bile." Bayan Samsa ve Grete tekrar mektuplarına eğildiler. Yazmaya devam etmek istiyorlardı sanki. Temizlikçi kadının bütün her şeyi en ince ayrıntısıyla anlatmaya başlayacağını fark eden Bay Samsa, elini ona doğru uzatarak kararlı bir şekilde kadını susturdu. Gel gelelim kadın anlatmasına izin verilmediğini anlayınca acelesi olduğunu hatırlayıp gücenmiş olduğunu hissettirerek "Hadi kalın sağlıcakla," dedi. Aniden döndü ve arkasına kapıyı vahşice çarparak evden çıktı. Şu erken kalkma yok mu? Diye düşündü. İnsanı aptallaştırıyor. Kapının kapandığı kesinlikle duyulmadı. Büyük bir felaketin yaşandığı evlerde yapıla geldiği üzere açık bırakmış olmalılardı. Babası kendine özgü bir dik başlılıkla üniformasını evde de çıkarmamak için direniyordu. Robdöşambrı yararsız bir şekilde askıda asılı dururken, babası her an işe gitmeye hazır ve burada da amirinin sesini bekliyormuşçasına tamamen giyinik bir halde köşesinde uyuyordu.